Şimdi mahşer günü adalet terazisinin kurulmasını iki tarzda anlama, anlayabiliriz böyle. Ama tabi bu binler tarzı var. İkisi şu: Allah ölürken beraatini eline vermiş fakat sen biliyorsun. Ruhunu kabzeden melaike biliyor. Berzah alemine gittiğin zaman azap görmüyorsun. O dostların, akrabaların biliyor. Fakat kafirler bilmiyor, münafıklar bilmiyor, zalimler bilmiyor, sana zulmedenler bilmiyor. Bütün alem bilmiyor. O mahşerdeki hesap kitap görülmesi ise onuncu sözün ifadesiyle beraat senedini aleme böyle Allah iftiharla böyle açıp günahlarını setredip bu kulum cennetliktir. Bakın. İftihar etmesi. Bakın yani. Yani orada o tabii sana da bir de şu da var. Yani çok şey dediğim gibi var. Yani kapalı bir kutu çekirdek olarak verilmiş, üstüne mühür basılmış cennetlik. Bir de bunun açıldıktan sonra içinde günahların da olduğunu biliyor insan. O mahşerdeki dehşeti acaba bu açılınca o, tamam cennetliksin ama onlar da neşe olacak mı diye böyle bir dehşet almak var. Burada kimden bahsediyoruz biz? İmanla tam kabre girmiş, berzahta böyle istirahat eden müminlerden bahsediyoruz. Yoksa günahkar ölmüş, imanlı ölmüş, kabirde azap çekip de mahşerde dehşete giden müminlerden bahsedilmiyor. Diğeri de şu, mahşere çıktın, cennetliksin ama yine şeylerin var. Yani enaniyetler, kibirler, yapışmış şeyler var. Yani altın var, tamam. Bir ton toprak da var. Şimdi bunun şimdi cennete gidip ham madde olması lazım. Bu berzahta yumuşatıldı. Misal veriyorum, estağfurullah. Yumuşatıldı. Biraz böyle şeyden geçti. Tadilattan geçti. Fakat böyle ateş görmesi lazım mahşerde. Ateşi gördüğü anda enesi, kibri, şusu, busu ehli imandan, yani bizim gibi insanlardan, yani şöyle diyeyim, Peygamber Efendilerimizden bahsetmiyorum aleyhisselam. Hepsinin böyle dökülmesi var. Evet. Adalet terazisi zaten bunu dökmek. Bir nevi de bu. Diğerine aleme neşretmek. Diğerine kim müminler için o günahlarını setredilmekten açılmasından korkması. Diğeri günahkar olan müminler için onun böyle dehşetli olması. Yani insana göre, grubuna göre, durumuna göre, haline göre, hepsine göre hepsi değişir böyle. Hepsi değişir. Onların böyle tamamen dökülüp saf altın haline gelip cennette Sultan-ı Kainat tarafından, Saniye Zülcelal tarafından işte gerdanlık mı yapılacaksın, kolye mi yapılacaksın, ebediyen nakş-ı ilahiyle nakış nakış işlenmem var.